Evet, Cirilla Metoda'daki hani Yunan Katedrali'nin karşısında Museum of Broken Relationships'e geldik. Zagreb'te önerilenlerde ilk beşte yer alan bir müze. Başka yerde de örneği yok diye biliyorum. Geç saat olmasına karşın açık. Bakalım gezebilirsek beğenecek miyiz bakalım. Ayrılanların bıraktığı eserlermiş. Sevgilisinden ayrılanların dünyanın dört bir yanından. Çok ilginç bir mantığı var müzenin. Bakalım nasılmış. iki bin on birde ödül almış. Kenneth Hudson ödülü. Mesela bu Ljubljana, Slovenya'dan bir heykel. Bunu girişe koymuşlar. Evet, gerçekten çok ilginç bir fikir üzerine kurulu müze. Yalnız buraya adalet mümkünün temelidir yazmışlar. Mülkün değil de mümkünün. Türkçe yazmış olmaları da ilginç. Şimdi az bir vaktimiz var, hızlı bir tur atacağız. Çok ilginç şeyler bırakılmış bu arada. Mesela İran'dan İran parası bırakan var. <clears throat> Newsweek dergisi bırakmış. Obama kapağı. Indiana'da ayrılan bir çift bırakmış. Gelin buketlerini bırakan var. Afganistan'dan madalya bırakan var müzeye. Çok ilginç. Cenaze ribbon ne demek? Çok ilginç. Gelirken de ilginç şeyler gördüm. Mesela şu da çok hoş. Çok tatlı bir heykel. Figür daha doğrusu. Bir de çok eski dönemlerden bırakılanlar da var. Mesela radyo, eski bir radyo. Şöyle gösterelim. Eski bir radyosunu bırakan var. Çok ilginç Brexit bayrağını bırakan var. Çok ilginç. Kıyafetler zaten var bolca. Aile albümünü bırakan var ayrıldığı için. Saraybosna'dan. Benim için marketten almıştı diyor. Çok ilginç.
Daha ilginç şeyler de gördüm girişte. Bu ilginç mesela eski teypler. V H S teyp, düğünün V H S teypini parçalayıp bırakmış. Gene eski plak mesela şuradan dinlenebiliyordu anladığım kadarıyla. bin dokuz yüz kırk iki yılından plak. Eski kaset koleksiyonu, yirmi yedi yıllık kulaklığı, eski ses kaydedici, aşk mektuplarını bırakan var. Yani bu beklenebilecek bir şey. Eski bir plak. Şu benim hoşuma gitmişti mesela, Afrika Kulübesi. Çok hoş gerçekten. Süpürgeyi bırakan var. Mini mobilyalar. Küçük odun ev. Antik bir metronom. Kiremit bırakan var ya. Kiremit. Sahne kostümü. Cansız manken. Düğmeler. Çoraplar, atkı. Süveter bırakan var. Bisikletini bırakan var. Çok ilginç. Piknik battaniyesi. Yemek tarifi, bıçak bırakan var. Çok ilginç, bıçak bırakan var. Eski bir rende. Fincan takımı, bir tanesi kırık. Zencefil parçası bırakan var. Sadece I am sorry yazan bir post-it. Değneklerini bırakan var. O da nesi? Kek parçası bırakan var. Camdan muz. Bardaktaki nane.
Resim fırçaları. Düğün damat bebeği. Damat bebeği de çok sık olmaz yalnız. Kahve kutusu. Eski bir valiz. Minnacık bir pusula bırakan var. Volkanik kaya bırakmış. Açılmamış hediye. Ne vardı acaba içinde? Çok ilginç. iki bin yirmi birde Almanya'dan, Erlangen'dan açılmamış hediye bırakan var. Yani açmamış bile hediyeyi, o derece. Şu kalan kısımda da bir bakalım. Az bir vaktimiz var. Burada genel olarak ha, düğün, gelinlik var. Kijiji yüzükleri Kanada'dan. Pırlanta mı o? Mayo bırakan var. Ayakkabılar. Ayı kostümü. Ayı kostümü bırakan var. Şu kısım güzel gelmişti bana özellikle. Hırvatistan tiyatro ödülünü bırakmış. on dört Şubat iki bin yirmi. Japon pasaportunu bırakan var. Bir de şunu beğenmiştim ben gelirken, geçerken. Kutsal Mary heykeli gayet hoşmuş. bin dokuz yüz seksen sekiz yılından hem de. Bob Dylan kitabı. Kitaptan yırtılan bir şiirini bırakmış. Lamba. İki tane kilden heykel bu. The Museum of Broken Relationships. Bu müze anladığım kadarıyla büyüyor. Yıldan yıla büyüyor. Öyle anlıyorum. Yer yetecek mi bilmiyorum ama daha var yani. Bir, bir miktar daha yer var. Eski Nokia tarihi. Central Perk mi? Park sandım. Lego'ymuş. Legosunu bırakmış. At nalı bırakmış İzlanda'dan. Hamburger, oyuncak hamburger bırakmış. Nasıl bir anısı vardı acaba? Çocuk arabasını bırakmış. Daha burada geliştirilecek boşluklar var. Bırakanlar oldukça geliştirilecek. Başka örneği var mı bilmiyorum başka şehirde falan ama çok ilginç bir müzeydi gerçekten.